Selamun aleyküm arkadaşlar, maşallah evet. Konya Bozkır Soğuk. Konya Bozkır'dan selamlar arkadaşlar.
Ulan Emre Çavuş ne haber?
İyi dayı, sen ne var?
İyiyim vallahi Bozkır'dayız.
Evet vallahi değil mi dayı?
Canlı yayın yapıyorsun.
Canlı yayın yapıyoruz.
İyi yap bakalım şöyle Bozkır'ı bir seyretsinler ya.
Vallahi. Maşallah arkadaşlar, Bozkır Konya. Bozkır merkezi arkadaşlar, görüyorsun.
Ha ben şuna bir gittim bak.
Maşallah evet. Bugün Bozkır'a gelelim dedik arkadaşlar maşallah. Banka da çalışıyor dayı vallahi değil mi?
Çalışıyor çalışıyor. Artık çekelim bakayım ya Emre Çavuş.
Vallahi değil mi? Geçen de bozuktu ya banka. Biliyor musun? Ay maşallah maşallah evet. İşte Bozkır böyle arkadaşlar, normal bir hava var. Sı sıcadı biraz. Hava bir sabah eserdi, şimdi sıcadı. Maşallah. Çalışıyor ya bankama.
Çalışıyor çalışıyor parayı veriyor Emre Çavuş.
Vallahi. <laughs>
Çarşıyı çek çarşıyı.
Şey, çarşı çekiyoruz ya.
Çek şöyle ya Allah Allah ha.
<laughs> Vallahi değil mi? Geçen de bozuktu mankabat biliyor musun? Ee,
Ha düzelmiş düzelmiş. Sen Konya'ya mı geleceksin?
Konya'ya gideceğiz dayı.
İyi iyi hayırlı yolculuklar bana.
Hayırlı yolculuk. Sen de Ford Cargo'yla gelmişsin.
Hüseyin'in arabasıyla geldim ya.
Ee, iyi olmuş ya. Ben de motor ekibineyim dedim biliyor musun?
Öyle mi?
Ee,
İyi bir bakayım ya.
ehliyet kart. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hadi yeter.